Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falıyla geldim siz değerli izleyenlerim. İnşallah keyifler yerindedir. Umarım her şey dilediğiniz gibi olsun. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Bu aralar biraz yoğunum ama sizlerle birlikte olduğumda daha çok mutlu oluyorum. Yine bütünün hayrına, kolektifin adına güzel bir kahve falı videosu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videolarımdan haberdar olmak isteyen arkadaşlarım kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz ve videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Alttaki videomun altına da düşüncelerinizi, duygularınızı yazabilirsiniz. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sizler için böyle niyet alacağım. Şöyle bir aklınızdan geçirdiğiniz bir niyetiniz olsun. Yakın geleceğiniz her şey bana dökülsün inşallah diyorum. Beğenen ellerinizde dert görmesin arkadaşlar. Şöyle fincanın içini gösteriyorum. Şöyle bir gösterelim. İçinizde bir şey bırakmamışsınız arkadaşlar. Böyle bir aktı çok güzel. Yani kopacaksa kopsun kıyamet diyorsunuz. Biraz bu aralar daha sanki biraz sessizliğinizi bozacak gibi çıkmışsınız. Yani dışa dönmüşsünüz arkadaşlar. Birine böyle çok kahırlısınız. Çok sinirlisiniz, kırgınsınız. Ama kafasını eğmiş bir kişi var. Bu kişiye karşı bir mucize bekliyorsunuz. Söylediğiniz şeyler ya da düşündüğünüz şeyler sizi çok yıpratmış. Son zamanlarda yaşadığınız durumlar bu ilişkide olur, hayatınızla alakalı bir takım sorunlar yaşamışsınız. Yani bir şeyi sebep arıyorsunuz ama anlam veremediğiniz bir durum var. Yani burada hani hatalı ya da yaşanılan olayın arkasında bir karartı çıkmış ama ben yine de böyle dökülen bir gözyaşı görüyorum. Bu gözyaşı mutluluğa dönecek arkadaşlar. İsminde R, A, S, Ş de olabilir arkadaşlar. Bir de L harfi var. İsminizde, soy isminizde varsa ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı sanki bu harflerdeki olan kişinin mutluluğu çok yakın zamanda yakalayacağını görebiliyorum arkadaşlar. Biraz kıskansınız. Yani bazı şeyleri böyle anlam yüklüyorsunuz ya da çok alındığınız bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Sorumsuz olduğunu düşündüğünüz biri var. Sanki böyle hep kendi etrafında sanki dönüyor dünya ama yani bu insana karşı da sizin zaafınız da çok fazla arkadaşlar.
Böyle biraz zaaflarınız böyle çok fazla, biraz sivri, kendisini çok yukarıda gören birisi çıkmış arkadaşlar ama yaptığı şeylerin hatasını şu an içerisinde bazı farklılıklar var. Yani böyle sanki kendine anlam yüklemeyen birisi var. Biraz sorumsuz, yani sizi bu kişi çok düşündürüyor ama siz onun hak etmediğini düşünüyorsunuz. Yani beni hak etmiyor ya da çok sorumsuz, ilerisini düşünemiyorum dediğiniz bazı gerçekler var. Ama bu aralar daha böyle mantığınız değil de duygularınız sanki ön planda olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Toparlanıyorsunuz, güçleneceksiniz. Böyle bir şeye sebep arıyorsunuz ve bu kaçan ya da zaten birilerine de sırtınızı dönmüşsünüz. Hep aynı odaklı, aynı noktada düşündüğünüz kişiye çok odaklı da çıkmışsınız bu aralar. Yani zaten bir boşluk etkisi var. Onun sizde çok iz bıraktığı gözüküyor, çok net. Yani eliniz hala onda ve sanki böyle yani ben bu mücadelenin sonuna kadar geldim der gibi bir haliniz var. Bir 5 rakamı var. Mayıs'tan gelen bir durum olabilir ya da beşli süreçlere bakın, 2005, 2015 ya da 5, 15, 25, bunlara da bir bakın. Düğümlenen bir şey çözülecek. Karşılıklı da bir para akışı çıkmış. Burada bir anlaşma yerine gelebilir, bir anlaşma yerine gelebilir. Ortak bir şeyi sanki çözeceksiniz. Haneniz böyle aydınlanacak. C var, A var, bakın F var, M de oluyor, E de var, U da oluyor gördüğünüz gibi. Güzel bir sonuç almaya başlayacaksınız. Burada bir sınav ya da bir başarı ile ilgili bir sonuçlanma var. Sizin için böyle gözünüzü çok korkutmuş, daha öncesinde sanki başaramadığınız ya da hazırlıklı olmadığınız bir konuda şu an böyle alnınızın akıyla ben hazırım diyerekten çıkacaksınız. Yukarıya doğru bir yanardağ var. Böyle içinizde yani affedemediğiniz duygular da gözüküyor arkadaşlar. Böyle bazı şeyleri ben sindiremiyorum, ben hak etmedim hatasını, yalanını. Sanki böyle affedemediğiniz bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Yüreğinize oturmuş bakın. Göz göz görünüyor. Nazarınız da var. Haneden iki kişinin nazarını fazlasıyla almışsınız siz değerli izleyenlerim. Biraz bu hanedeki iki kişiyi de biliyorsunuz. Sizinle uğraşan, sizinle didişen kişiyi. Bu yüzden bu kişilere de dikkatli olmanız gerekiyor. Patlayacaksınız çok sağlam bir şekilde. Yani yanardağ o volkanın artık şu an gün yüzüne çıkacağını gösteriyor arkadaşlar. Ama öyle böyle değil. Çok sağlam bir patlama olacak. Yani içinizde sanki külleri kalacak. Sanki o kadar diyebilirim. Yani hak ediyor. Çünkü sizin için de doğru olan bu zaten.
Bakıyorum başka. Şu an böyle arkadaşlar resmen bir adımı gözüken biri var. Size sanki yürüdüğünü, adım attığını görüyorum. Ya bir teklif ya da bir görüşmenin yakın zamanda olacağı gözüküyor arkadaşlar. T var, A var, N var, H var. Bakın şöyle bir C olabilir, N olabilir. Şöyle bakılınca U ile A olabiliyor. Yakında gelecek arkadaşlar. Bakın bir elde uzanmış. Herhangi bir adıma hazırlıklı olun. Arkanızda bıraktığınız bir kişi var. Bu kişi arkanızdan böyle kötü konuşmalar yapmış olabilir. Bakın o da burada kızgınlıkla, öfke ile söylenmiş gibi görünüyor. Ama iki tarafta da şu anda sular durulmuş, vicdan azabı gözüküyor. Sizi birisine anlatmış bu kişi arkadaşlar. Bir bayan var. Bu bayanın böyle çok sinsi bir duruşu var arkadaşlar. Böyle ellerini açmış. Yani benim duam, dileğim oldu der gibi böyle bir böbürlenme var. Yani size mutluluk vermemiş, bir türlü huzur vermemiş bir kadın olarak çıkıyor bu. Elleri böyle resmen açık, benim istediğim oldu der gibi yani huzurunuzu bozmuş birisi şu anda seviniyor ama çok kısa bir sevinci olacak. Yani elinde patlayacak bu sevinci. Çünkü altında çok güzel bir yılan şekli görünüyor. Bu kadının kendine verdiği bir zarar var arkadaşlar. Size yaptığı bir şeyler olabilir. Ayırmak için dikkatli olun. Ya da bir araya gelmenizi bir türlü istemeyen birisi diyebilirim. Kendine dönecek, merak etmeyin. Uzun vadeli bir planınız mı var arkadaşlar? Biliyorum yorumların altına yazacaksınız ama şu an yapmasanız da temellerini atmaya başlamışsınız. Uzun vadeli planınızın, yani geleceğe de çok açık. Yani belki bir iş kuruyorsunuzdur, korkuyorsunuzdur ya da gitmek istediğiniz bir yer var. Ben nasıl giderim ya da nasıl yaparım dediğiniz bir süreç var. Burada planlarınızı yaptığınızda artık böyle temelini oturttuğunuzu görüyorum. Siz değerli izleyenlerim. Çok net bir şekilde bu planınız çok güzel ilerleyecek. Derin derin düşünün ama odağınızı, düşüncenizi bozmayın. Yani burada soru işareti bırakmayın. Böyle küçük olaylar var. Biraz canınız sıkılacak arkadaşlar. Detaylara takıldığınızı görüyorum. Yani fazla büyütüyorsunuz ya da size farklı açılan dönüyor olaylar. İş yerinizde bir takım karışıklıklar var. Yer değişikliği de yapabilirsiniz. Bu önümüzdeki günlerde bir karar alacaksınız. Güvene ihtiyacınız var. Bu güveni de bulacaksınız arkadaşlar. Yani beklediğiniz bir haberin de gelişi çok yakındır. B ya da P harfi çıkmış. Size haber getiren ya da geçeceğiniz yerle bağlantılı bir süreç olabilir arkadaşlar. Bakalım biraz da içinizden bir, aklınızdan bir şeyler geçirin. Biraz da tabağımıza bakalım.
Şöyle bir yapalım. Şöyle tabağınızı gösterelim. Bakın H, V harfi, Y harfi çok net. Tek bir şeye kilitlenmişsiniz. O da olacak. Vadesi de çok yakın arkadaşlar. Zaten bu da sizin uzun zamandır istediğiniz bir şey. Kocaman böyle bir buluşma, bir kuğu var. Kuğu, buluşma, görüşme, samimiyet ve dürüstlük. Belki aradığınız, bulamadığınız o samimiyeti de, o dürüstlüğü de bu zamanda bulmaya başlayacaksınız. Hakkınıza hayırlısı olsun. Aşk hayatınız böyle hareketli çıkmış. Hep böyle el ele sanki birisiyle berabersiniz. Sürekli görüşmeleriniz var. Yüzünüz gelecek, gülecek. Y, Ü harfi var. İsminde soy ismi olabilir. U, Ü. Bu harflere bakın. El ele gözüküyorsunuz. Sanki böyle bir şeyler taçlanacak, bereketlenecek, ödüllendirilecek. Sizin hayrınıza olacak. Emekleriniz boşa çıkmayacak arkadaşlar. Büyük bir A harfi var. Bir bağlantınız var ama yakın zamanda gideceğiniz bir yolculuk var. Ve bu yolun sonunda çok bereketli, parasal anlamda bir ferahlama yaşayacaksınız. Bir erkeğin dedikodusu da çıkmış arkadaşlar. Burada sanki konuşulmuş. Yani bu erkeğin üzüntüsü de gözüküyor. Sanki ben bunları hak etmedim der gibi bir hali var. Böyle biraz sizden uzun, hafif de böyle sanki böyle biraz daha toplu bir erkek gözüküyor. Yani kalıplı, şöyle buğdayımsı, kumralımsı bir ten rengi var. Bu erkek sanki böyle bir şeyleri yapmaya çalıştıkça, çabaladıkça çekemeyeni de çok fazla bu kişi baya bir karanlık, sıkıntılı arkadaşlar. M var, R var, T var, N harfi de olabilir ya da soyadında olabilir. Bu sıkıntısını çözecek ama aydınlık bir durum gözüküyor arkadaşlar. Böyle kavga ettiğiniz birisi olmuş. Siz bu kişiyle aynı ortama girmek istemiyorsunuz. Yani ben tekrar asla bir araya gelmem dediğiniz birisi var. Ama sanki siz bu söylediğiniz şeyin arkasında duramayacaksınız. Yani mecburen de olsa ya da aynı ortamda karşılaşacağınız, yüz yüze geleceğiniz birisi olacak. Bu kişiyle konuşmalarınız sanki böyle sert ama yani hak ettiğini de sanki yaşatacaksınız. Yalnız iki konuda da tedirginliğiniz çıkmış bu aralar. Kararsızlık yaşayabilirsiniz. İçinizde bir kırgınlık var. İki konuda düşünceleriniz böyle çok zıt, ters durmuş ama tedirginliğinizi atacaksınız arkadaşlar. Ruhunuza, iç sesinize güvenin.
Birisini ağırlıyorsunuz ama böyle çantasını, eşyasını almış yanınıza, dibinize geliyor arkadaşlar bu kişi. Sizi de çok sevindirecek. Elinde bir şeyle gelecek. Yani sürpriz yapabilir ya da hiç beklemediğiniz bir şey sizi sunacak gibi gözüküyor. Sürprizlere açık olun. Aklınızdan, düşüncelerinizden bir şey geçirin arkadaşlar. Bir rakam tutun. Söylediğim rakamları tutanın dileği kabul olacak arkadaşlar. 3 var, 5 var, 7 var arkadaşlar. Bir de T harfi var. Bakın bir de N oldu. Bu söylediklerimi aklından geçiren niyeti, dileği gerçek olacak. Bu arada arkadaşlar hayatınızda böyle 3 kişi size çok fazlasıyla müdahale ediyor. 4 kişi de olabilir ama 3 kişi çok belirgin şekilde bakın gözüküyor. Bu kişilere de dikkat etmenizde fayda var. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin beni sevdiğine de inanıyorum. Sevmeyenlerin de canı sağ olsun. Bu arada arkadaşlar desteğinize çok fazla ihtiyacım var. Lütfen ama lütfen beğeni yaparak, yorum atarak, kanalıma abone olarak desteklerinizi benden esirgemeyin. Çünkü her ne kadar destekledikçe, her ne kadar beğeni, yorum attıkça videolarım o derece öne çıkıyor. Bu da benim emeğimin karşılığını almış olmamı sağlıyor. Benden yana size geçen hakkım varsa hoş helal olsun. Sizden yana da bana geçen hakkınız varsa helal edin arkadaşlar. Bu arada sürekli <laughs> mesajlarınız da geliyor. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Kimine yetişebiliyorum yazıyorum. Kimine yetişip yazamıyorum. Buradan böyle seslenmek istiyorum. Hoşça kalın canlarım.